Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere birçok yorum üzerine bench sehpası yapacağım. Baktım herkes bench sehpası istiyor. Halterden sonra sürekli bench sehpası yapabilir misin? Bench sehpası yap abi falan gibisinden hep yorum aldım. Ve bu yorumları değerlendirerek ben bir bench sehpası yapmaya karar verdim. Şimdi öncelikle malzememiz arkadaşlar, olmazsa olmazımız profil. Bu profil bayağı bir sağlam bir ağır profil. Bu seksene otuz bir profil. Elimde bu vardı. Çatıya çıktım, bir baktım böyle bir profil buldum. Ben de kullanmaya karar verdim. İşte kesici aletimiz, spiral ve gönye ve kalem. Çünkü bu gönye ve kalem bizim asıl kurtarıcımız. Ve sonrasında su terazimiz. Bu teraziyle düzlüğünü ayarlayacağım. Ondan sonra zaten eldiven olmazsa olmazımız, metremiz ve sonra dostlar sünger ve üzerine koyacağım deri parçası. Yani malzemelerimiz bunlar. Şu an ölçülerini tasarladım. Yerde olacak ayak kısmı kaçtı lan? kırktı. Ayak kısmı kırk. Yerde yatay şekilde duracak şekilde bir ayak kısmı kırktı. Ve yukarı çıkacak olan kısım da otuz beşti. Yani şöyle bir yüksekliği olacak. Üstündeki sehpayı sabitleyebil-, sabitleyebilmek için şöyle küçük küçük demir parçaları kestim ve şunları işaretledim şuradan delmek için. Bunları kaynak yapacağım. İlerleyen dakikalarda göreceksiniz. Kademe kademe gideceğim. Önce keseceğim, sonra birleştireceğim. Sonra tamamını bitireceğim falan. Ve başlayalım. Arkadaşlar bunları yaparken ben diğer videolarımda eldiven falan giymedim. Çünkü böyle bir kesici aletle fazla uğraşmamıştım. Küçük küçük demir falan kesmiştim en fazla. Ama bu iş biraz daha büyük bir iş olduğu için eldiven, yani siz, siz olun. Eldivensiz ve gözlüksüz yapmayın. Bu arada benim başımda bir, başıma bir iş geldi. Bu gözü takmadım ve demirden çıkan bir parça gözüme yapıştı. Doktora gittim ve doktor çıkarttı. Yani bunun şeyini en çok ben bilirim diyebilirim. Çünkü gözüme bir parça yapıştığının acısını tek ben bilirim. O yüzden gözlük takalım abi. Arkadaşlar ölçtüğüm ölçülerden keseceğim. Kesmeden önce gönyemle etrafını böyle bir dümdüz çizeceğim. Çünkü benim malzemelerimin düz çıkması gerekiyor ve gönye olması gerekiyor. O yüzden bütün e, ölçülerimi, aldığım ölçüleri ve ben bu ölçüleri dün aldım. Yani daha önce aldım. Daha önce aldığım için ölçüyle uğraşmıyorum şimdi. Bu da böyle olacak. Bu da böyle olacak. Yani ölçüleriyle olacak tabii. Böyle <laughs> göstermelik amaçlı koydum. Mesela bakın dostlar, gönyeyle, gönyeyle çizdiğim için ve kestiğim için bunlar da böyle durabiliyor. Bunların böyle durması benim yararıma. Bunları tabii böyle düzenleyeceğim, koyacağım falan filan.
Ee, of! Abi ne yorucu. Tam şu ucunda bir nokta var. Bu kırk santim. Tam bu nokta şurası. Güneş geliyor bak, tam şurası, göremediniz. Heh. Bakın şu nokta. Bunun burası seksen, şurası ortası dört. Ve ben bunu tam buraya gelecek şekilde koyacağım ve tam orta noktası olacak. Bakın dostlar, şimdi daha çok belli oldu. Bakın tam bu noktaya, buraya dört, buraya dört ayrı, tam orta noktası oldu yani şu an tam orta oldu. Arkadaşlar bakın, sadece iki tane punto attım ve ayak kısmımız böyle oldu. Yani yükseklik böyle olacak. Şu görmüş olduğunuz gibi. Ve aynı şekilde diğerini de yapacağım şimdi. Sadece şu an punt atıyorum. Tam kaynağını yapmayacağım. Kaynak en son. Evet dostlar, aynı şekilde diğer ayağımızı tamam. Ve şimdi geldik tamamına. Var ya, cuk cuk. Yemin ediyorum cuk oldu ya. Böyle bir şey yok ya.
Arkadaşlar şu görmüş olduğunuz elimdeki parçaları şimdi tahtamızı sabitlemek için kaynaklayacağım. Şuraya yirmiye, buradan burası yüz yirmi, yirmi ve yüze koyacağım. Yani başlardan yirmi santim buraya gelmiş olacağım. Bunları buraya kaynaklayacağım. Tabii bunu yaparken pense kullanın.
Playing Quidditch and my buzz is so humongous, you would think that Hagrid's in there. Oh man, I'm all that, yeah, I'm all that. Working for that whip, yeah, that what you call that. I'ma blow up in the summer, have him yelling fall back. And I've always been ahead like an effing ball cap. Man, I came in the game like, whoa. Got a couple chains on me cause I like gold. They told me I'm the best and I told them I know.
Arkadaşlar şu an bütün işlemler tamam.
I'm the man, facts, bro.
Bunlar şurada görmüş olduğunuz tahtaya için yaptım. Ve bakın şöyle göstereyim.
Wanna do the same thing. That's why we ain't on the same page. Do my own thing and I maintain. Flow like water, so I'm going mainstream. I'm going mainstream. Flow like water, so I'm going mainstream. Yeah, I'm going mainstream.
Arkadaşlar bu tahtayı çekerken kesmedim. Aman kesmedim derken <laughs> keserken çekmedim. Çünkü tahtayı keserken çok toz talaş oluyordu. O yüzden çekmek istemedim. Onun fotoğraflarını size göstereyim. Yani at, koyacağım şeye, e, videoya. Şimdi yapacağımız iş ise bunu bununla sabitlemek olacaktır.
Damn. Flow like water, so I'm going mainstream. Woo! I'm going mainstream. Flow like water, so I'm going mainstream. They saying I'm the man. Facts, bro. Facts, lot of haters, tell me where they at. Where they at? I'm the new pop, all I do is rap, though. Yeah. Want me on your song, throw a couple stacks, yo. Woo! Everybody wanna do the same thing. Yup. That's why we
Artık bitti. Of. Buradan birazcık çıkmış, buradan birazcık çıkmış.
like water, so I'm going mainstream. Yeah, I'm going mainstream. Flow like water, so I'm going mainstream.
Süngerimiz.
Mainstream. Flow like water, so I'm going mainstream.
I am restricted, fixed upon the web. I need to kick the habit that my mind is breathing in.
Break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless. Burning the bridge that keeps us. I'm here and I'm feeling fearless. Exaggerated, that's what you assume. The story's over now, I must conclude. I am conflicted, watching where I step still, hanging in the balance. Not the life I want to live, I want to take it all. Standing tall, fear I weighed the person you are. Oh, break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.
Arkadaşlar bitirdim. Yani çok zamanım almadı ama sadece şu zımba muhabbeti zamanımı aldı. Zımba tabancası birazcık sıkıntı çıkarttı bana. Ama olsun. Taş gibi oldu. Hadi şimdi bunun denemesine, testine geçelim. Oh. Bir de kahvaltı yapmadan indim aşağıya. Acıktım şu an.
Like you, be strong to hold the powers of the sun.
Yoruldum. Dilim, damağım kurudu. Ama bayağı güzel oldu. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın. Yorum atın. Yorumlarınıza göre yapıyorum. Yani yorumunuz benim için çok değerli. Abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Yoruldum.